Arkadaşlar, kaynaklar sınırlıdır görüşü dünyaya savaşları getirmiştir. Huzursuzluğu getirmiştir, kavgayı getirmiştir. Adam ne diyor? Kaynaklar sınırlıdır. O zaman geliyor ta Amerika Türkiye'de kaynak arıyor. Avrupa geliyor Anadolu'da kaynak arıyor. Veya bir başka ülke bir başka ülkeye gidiyor, orada kendisine kaynak arıyor. Savaşların hemen hemen %80, %90 sebebi bu mantık üzerine oturuyor. Yanlış mı arkadaşlar? Evet. Şimdi bu temel yanlışın ortadan kalkması lazım. Bir defa kaynaklar sınırlı değil. Kaynaklar sınırsız. Şimdi ben soruyorum size. Türkiye'de ve dünyada enerji kaynakları ne kadardır? Cevap verebilir misiniz bana? Enerji uzmanı Sayın Fuat Bey'e sorarım. Sen bana enerji kaynaklarından biraz bahset. Sınırlı mı, sınırsız mı? Biraz sesli konu, korkarak konu. Sınırsızdır. Sevgili arkadaşlar bakınız, ben öyle pek fizikçi değilim ama kafası çalışan bir matematikçiyim. Şimdi 1 santimetre çapındaki maddeyi siz çözdüğünüz zaman ne kadar enerji meydana gelir?
1 santimetre karedeki enerji hemen hemen Türkiye'ye bir sene rahatlıkla bakar.
Bırak bir sene dedi, 5 dakikada İstanbul'u yok eder. Eder mi etmez mi?
Eder.
Senin bu kadar güçlü enerjin var da Cenab-ı Hak bu kadar mükevvenatı sana vermiş, diyorsun ki sınırlıdır. Senin gözün de kör, kulağın da sağır. Allah seni ıslah etsin. Demek gerekmez mi?
Evet.
Arkadaşlar kaynaklar sınırsız. Kim ne derse desin. En basitinden ben şimdi sera yaptım. Böyle 3-5 tane yapacağım kısmetse. Şu anda domates yetiştiriyorum. Artı salatalık yetiştiriyorum. Efendim bu bildiğimiz marul tiplerinden yetiştiriyorum. Bir sürü şey. Zevkimde gidiyorum, orada uğraşıyorum, onlarla beraber yetiştiriyorum. Senede en az 6-7 çeşit, 6-7 defa ürün alabiliyorum.
Ürün alır.
6-7 defa. Biz 7 defa bırak. Bir defa her yıl bağımızdan, bahçemizden ürün alıyor muyuz? Hani kaynaklar sınırlıydı? Sınırlı olmuş olsaydı şu kadar milyon yıl geçti. Gene bizim bu tarladan aldığımız bitmedi. Değil mi?
Sürekli.
Tabii sürekli yenileniyor. Binaenaleyh kaynakların sınırlı olduğunu diyen Malthus ve ekibi olan adamlar papazlardır.
Evet. Papaz zaten kendisi.
Tabii Allah ganidir, gani olarak tecelli etti. Alem nimetten ibaret ya, sen bunu görmüyorsun. Haşa Cenab-ı Hakk'ın ne günahı? Senin gözün kör oğlum.
Anlaşıldı mı? Kaynaklar sonsuzdur. İhtiyaçlardır sınırlı olan. Bir insan günde 50 defa yiyebilir mi? Yiyemez. Bilmem efendim tenekelerce ne bidonlarca su içebilir mi? İçemez. Yediği de bellidir, içtiği de bellidir. Giydiği de öyledir. İhtiyaç. Ha, insanın bir noktası var. Bir yönü var ki doymak bilmez. O da nedir? Onun ihtirasıdır. Doymak nedir bilmez insanoğlunun o ihtiras yönü.
İki vade.
Batı dünyası insanı tanımadığı için nasıl tarif etti?
İhtiyaç.
İhtiyaçlar sonsuz dedi.
Kaynakta sınırlı.
Karıştırdım.
Tabii karıştırdı.
Evet.
Diferansiyel karışık, şanzıman karışık, <laughs> vites kolları.
Motor yağı.
Batı her şeyi karıştırdı zaten. Efendim.
O zaman da araba geri çalışıyor, ileri gitmiyor.
Doğru. Gitmez zaten. Arkadaşlar kaynaklar sonsuzdur, ihtiyaçlar sınırlıdır ve sonludur. Binaenaleyh biz bu tarifle birlikte dünyaya barışı getiriyoruz. Huzuru getiriyoruz. Esenliği getiriyoruz. Elinde imkanlar bol, benim gözü benim elimdeki nimette. Niye? Sınırlı diyor. Ama yahu senin de imkanların sınırsız inancına malik olsa ne benim servetimde gözü olur, ne tarlamda ne tümbümde. Ne de benim onda. Onun için herkes bağında, bahçesinde, yurdunda, memleketinde hakkıyla geçimini temin eder. Hiç kimse kimseye muhtaç olmaz ve herkes kendi bölgesini cennet pahası bir noktaya taşır. Anlaştık mı?